Bu da benim gelinim Mancu.
Merhaba.
O da gelir vergisi departmanında çalışıyor.
Evet, onu tanıyorum. Nasılsın kızım?
İyiyim, sağ ol.
Bay Manohar, eğer siz de kızınızla benim oğlum Satish'i beğendiyseniz sohbetimize devam etmek isteriz.
Evet evet tabii.
Eğer itirazınız olmazsa ben Archana ile biraz konuşmak istiyorum. Özel olarak.
Olur tabii. Vinod, hadi oğlum onları içeri götür.
Tamam anne. Gelin lütfen. İçeri geçelim. Gelin. Buyurun. Burada oturabilirsiniz. Buyurun, oturun. Arçu. Tamam. Öyleyse siz istediğiniz kadar konuşun. Birazdan dönerim.
Teşekkür ederim.
Buyurun alın. İzninizle.
Oldu mu Soluçana?
Evet, her şey tamam.
Ne oldu?
Archana'nın evliliğini sonunda kararlaştırdık. Çocuk kim biliyor musun? Satish, senin eltinin oğlu. Bugün Arçu'yu istemeye geldiler. Gördüğümde inanamadım. Sonunda beklediğim büyük gün geldi. Archana'nın kısmeti açıldı. Biliyor musun? Bugün evlilik gününü bile belirleyeceğiz. <laughs>
Ne oldu Soluçana? Kızı evlendiriyor musun?
Evet teyze. Hepimizin duaları sonunda kabul oldu. Damadım hem çok beyefendi hem eğitimli hem de yakışıklı. Ailesi de çok iyi. Sonunda talih Archana'mın yüzüne güldü. Artık arabalarla gezer durur.
Söylesene, sen ne düşünüyorsun? Cevabın nedir? Yani sadece evlenmemize itirazın olmadığını umuyorum demek istedim. Sen nasıl rahat edeceksen.
Şey, bunlara annem karar veriyor. Ve o seni beğendi. Babam bile seni beğendi.
Peki ya sen? Peki ya sen beni beğendin mi?
Ben, aslında ben...
E, tamam tamam endişelenme. Sen böyle konuşmayınca ben de ne düşündüğünü anlamıyorum. Ama şimdi ne yapmam gerektiğini anladım sanırım. Eğer sen de razıysan şimdi dışarı çıkıp ailelerimizi hazırlıklara başlayabiliriz diyeceğim. Hı?
Aa, bir saniye. Sen çok eğitimli birisin ve bense sekize kadar okuyabildim. Senin benimle evlenmek istemen gerçekten...
E, seni anlıyorum. Ama bunu açıklamadan önce sana bir şey sormak istiyorum. Şu anda evli olduğumuzu hayal et. Ve bir gün tartışıyoruz ve bu büyük bir kavgaya dönüşüyor. Sinirleniyorum ve sonunda sana bağırıyorum. O durumda ne yaparsın?
Ben böyle bir şey olmasına izin vermem. Durumun kontrolden çıkmaması için uğraşırım. Ve eğer olur da o duruma gelirsek, o zaman da sessiz kalırım. Annem bana hep söylemiştir. Her iki taraf da öfkeliyse tartışma alevlenir. Ama bir taraf sakin kalırsa her şey çözülebilir. Sen sinirliysen ben susarım. Kimse zarar görmediği sürece evliliğimiz her zaman sağlam kalır.
İşte seni tam da bu yüzden seçtim.
Bilgi ve zeka farklı şeylerdir. Biliyorum sen eğitim alamamışsın ama aile ilişkilerini yönetmek senin yeteneğin. Sen zeki bir kızsın. Archana, sen okulda eğitim görmemiş ve üniversite mezunu olmayabilirsin. Ama aile terbiyen var, nezaketin var ve iyi birisin. Ve benim nazarımda bir insanda olması gereken en önemli özellikler bunlar. İşte bu yüzden seni beğendim.
Gidelim mi?
Bekle. Şimdi gidebiliriz. Şey, biz konuştuk ve anlaştık. Artık gerisi sizde. Siz ne derseniz uyacağız.
Tebrik ederim kızım. Umarım çok mutlu olursun.
Bay Manohar, bence artık düğünle ilgili kararları versek iyi olur. Ne dersiniz, bu ay yapalım mı?
Tabii tabii. E, neden olmasın, yapalım. Varşa kızım, hadi misafirlerimize tatlı getir.
Tarun hadi.
E, Manav ne oldu?
Üzülme dostum. Buraya gelirken bir şey beklemiyordum zaten. Hem o benden çok daha iyi birini buldu ve bunu hak ediyor. Artık onun yoluna çıkmam bile doğru olmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.